Matematik dersine farklı ve daha eğlenceli bir pencereden bakmaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde doğru yerdesiniz. Sevimli Matematiğe hoş geldiniz. Merhaba sevimli matematiğin sevimli öğrencileri. Bizimle birlikte bilgilerinizi uçurmaya hazır mısınız? Hazırım dediğinizi duyuyorum. Haydi atlayın bakalım balona. Şimdi muhteşem bir uçuş ile hızlanma zamanı.
Uçabiliyorum. Uçacaksın, uçacaksın, havalara.
Aşağıda neler oldu böyle sevgili öğrencilerim? Uçuşlarınızda böyle problemlerle karşılaşmamak için sizlere birkaç tavsiyem olacak. Şöyle manzaraya doğru uçarken biraz muhabbet edelim. Sevgili öğrencilerim, bildiğiniz gibi Sevimli Matematik'in tüm kanallarında ve sosyal medya hesaplarımızda sizlere faydalı olabilecek içerikler üretiyoruz. Bu içeriklerin daha fazla büyüyebilmesi ve daha fazla insana ulaşabilmemiz için sizlerin yardımına ihtiyacımız var. Sizlerden ricam kanalımıza ve kanallarımıza abone olmanız, bildirimleri açmanız, bütün videolarımızı beğenmeniz ve bol bol yorum atmanız olacak. Hatta WhatsApp'ta, sınıf gruplarınızda ve sosyal medya hesaplarınızdan bizi paylaşırsanız da gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum ve size kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Aşağıda sevimli matematik stüdyomuzu görüyorum. Hiç beklemeden iniş yapalım ve muhteşem dersimize başlayalım. Derse başlamadan sizinle bir son dakika haberini paylaşmak istiyorum sevgili öğrencilerim. Sevimli matematik nokta com web sitemiz üzerinden sınırlı kontenjanla düzenlediğimiz Zoom kamplarımızın tüm detaylarına ulaşabilir, satın alabilirsiniz. Hepinize iyi dersler.
Evet. Konu nedir?
Konumuz açıortay çocuklar. Çok kısa, sadece bu kadarcık bir konu anlatımımız var. Geri kalanı geri kalanı sorularla halledeceğiz. Çünkü önemli olan sorular.
Açıortay nedir? Önden ondan başlayalım. Bir açının ölçüsünü iki tane eş açıya bölen iki tane eş açımız olacak. Bunlara bölen ışınlara veya doğru parçalarına açıortay diyeceğiz. Sol tarafta görüyorsunuz. Burası tümden bir açıydı. seksen derecelik bir açıydı. Ortadan bir açıortay geçti. Ve ne yaptı? İki eş açıya ayırdı. İkisi de kırkar derece olarak ne oldu? Ayrıldı. Evet, konu anlatımı bu kadar. Şaşkınız değil mi? Evet, şaşkınız ama sorular önemli olan. Haydi geçelim. Aşağıdaki şekilde B'de bu neydi çocuklar bunun gösterimi? Bakın sol taraftan kapalı, sağ taraftan açık, D kısmından açık. Bu bir ışındı. Bunların gösterimlerini de hatırlayalım yavaştan. Çünkü böyle çıkacak. B'de bakın sol taraftan kapalı, sağ taraftan açık. Buradan kapatıyorum, bu taraftan açıyorum. Yani burada B var. Şuraya da bir tane D noktası yerleştirelim. Bu nedir? Bir taraftan kapalı, diğer taraftan açık, ışın. Evet. B D ışını E B C'nin açı ortayıdır. Hemen E B C'ye bakalım. E B C. Bakın E'den başlarsınız. B'ye kadar gelirsiniz. Sonra C'ye gidersiniz. Görünmedi de yeşil. Bu E B C'nin neymiş? Açıortaymış. Zaten bakın belli oluyor. İki tane eş açıya ayırmış. Bu A B C'nin ölçüsü demektir. A B C'nin, A B C'nin ölçüsü yüz on dört derece olduğuna göre A B C yani şurası komple bakın çiziyorum. Komple burası kaç derece? yüz on dört derece olduğuna göre E B D kaç derecedir? E B D neresi? Bir tane şuradaki açımız kaç derece demiş. Çocuklar burada işaretlediklerimizde cebirsel bir ifade verelim. Ne verelim? Mesela x diyelim. Burası x'er derece olsun. Olur mu? E, olur. Sonra on sekiz artı iki tane de x'im var. Bu iki tane x'in toplamı yüz on dört derece değil mi hepsinin toplamı? Evet, yüz on dört. X'i yalnız bırakacağım. Nasıl? on sekizi karşı tarafa atıyorum. iki x eşittir yüz on dört. Bu nasıl geçiyordu? Eksi on sekiz olarak geçiyordu. Geçti. Sonra iki x eşittir yüz on dörtten on sekizi çıkartıyorum. doksan altı. Devam ediyorum. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı ikiye bölüyorum. Gitti. X eşittir doksan altıyı ikiye böldüm ve kırk sekiz olarak buldum. X'im kaç dereceymiş? kırk sekiz dereceymiş. Bize de zaten bunu sormuyor muydu? E B D. E B D yani bir tane x'imiz, şuradaki x'imizi soruyordu. kırk sekiz derecedir. Şöyle derecemizi de konduralım. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Sıradaki sorumuz aşağıda verilen şekilde L N artık ışın olduğunu biliyorsunuz. K L M'nin açıortayıdır. Hemen bakıyorum, K L M'nin açıortayı iki eş parçaya ayrılmış. Tamam.
K L N, şuradaki K L N üç x eksi yirmi, buradaki N L M, hemen bakıyorum N L M iki x artı on derecedir. Buna göre K L M açısının ölçüsü kaç derecedir? Çocuklar bu ikisi açıortay değil mi? Evet. Açıortay ne demekti? İki eş açı demekti. O zaman şunların ikisi birbirine mi eşit? Evet. Yani üç x eksi yirmi iki x artı ona mı eşit? Pek tabii ki. O zaman x'ler bir tarafta, normal sayılar bir tarafta. Şuradaki iki x'i bu tarafa atıyorum. Şuradaki eksi yirmiyi bu tarafa atıyorum. üç x, iki x'i bu tarafa atarken ne oldu? Eksi iki x oldu. Burada on vardı. Eksi yirmiyi karşı tarafa attım. Artı yirmi oldu. Her şey güzel gidiyor. üç x'ten iki x'i çıkarttım. X eşittir on ile yirmiyi topladım. otuz. X otuz derece. Ama bize ne soruyor? K L M açısının ölçüsü. K L M. Tamam. Hemen bulalım. Çocuklar, şuradaki açılardan birini bulsam diğeri de ona eşit olacağı için sonra iki ile çarpabilirim değil mi? Mesela x yerine otuz yazıp şuradaki K L N'yi bulabiliriz. Olur mu? E olur. Ya da ikisini toplayıp o şekilde de bulabiliriz. Bence tekini bulalım. Ondan sonra devam edelim. üç x eksi yirmiden buluyorum. üç x eksi yirmi. X yerine ne yazıyorum? otuz yazıyorum. Çünkü x'im otuz artık. Bunu biliyorum. üç çarpı otuz eksi yirmi diyorum. üç ile otuzu çarptım. Kaç bulurum? doksan eksi yirmi eşittir yetmiş. Demek ki şu açının ölçüsü yetmiş dereceymiş. Diğer tarafta açıortay olduğu için e, burası da yetmiş derece. O zaman K L M'nin ölçüsü, yani K L M topluca buranın hepsinin ölçüsü kaç derece olur? E, ikisi hepsinin toplamı olur. yetmiş yetmiş daha kaç olur? yüz kırk. Cevap yüz kırk derecedir. Devam ediyoruz. Daha farklı sorular göreceğiz. Bir sürü soru çeşidi var. Yanda verilen üçgende A D, A D iki taraftan sıkıştırılmış bakın. Bunu da hatırlayalım. İki taraftan sıkıştırıldıysa bu nedir? Bir doğru parçasıdır. Doğru parçası. Şuraya bakın, gerçekten de bir doğru parçası. A D bir doğru parçası. B A C'nin açıortayıdır. Hemen bakıyorum. B A C. B A C şurası mı? Bakın yeşille çiziyorum. Evet. Bunun açıortayı mı diyor? Evet. Açıortay ne demekti? Açıyı iki eş parçaya ayıran. Demek ki şuradaki açımızın ölçüsü x ise buradakininki de x olacak çünkü açıortay. Devam ediyorum. Buna göre demiş D A C kaç derecedir? D A C neresi? D A C. Yani şu x'imiz kaç derecedir demiş. X'i sormuş bize. Ne kadar da kolay değil mi? Çocuklar öncelikle bu bir dik üçgen. Dik üçgen olduğu için nedir? doksan derecelik bir açısı var. Şu A D C üçgenine baktığımızda dik üçgen. Diğer tarafı da dik üçgen. Burası da diktir.
Yani A D B üçgeni de dik üçgen. Bu da tamam. Dik üçgen neydi? Burası doksan derece demekti. Bunlar da harika. Bu dokuz yüz gibi oldu ama bu bir derece. Şöyle doksan olarak görünsün. Evet, doksan derece. Peki üçgenin iç açıları toplamı neydi? Üçgen iç açılar toplamı. Hadi hatırlayalım. yüz seksen dereceydi değil mi? yüz seksen. O zaman x'i elli dördü ve doksanı topladığımda yüz seksene mi eşit olacak? Evet. Hemen toplayalım. X artı elli dört artı doksan eşittir yüz seksene. X artı elli dört ile doksanı topluyorum. yüz kırk dört eşittir yüz seksene. yüz kırk dördü karşı tarafa doğru atıyorum. X eşittir yüz seksen eksi yüz kırk dörtten. yüz seksenden yüz kırk dördü çıkartıyorum ve kaç buluyorum? otuz altı. X'imizi bulduk. X eşittir otuz altı. Çok kolay olmadı mı? Evet. E, buradaki x otuz altı ise şuradaki x de otuz altı. Bize de zaten D A C'yi soruyordu. Yani x'i soruyordu. Kaç derece? otuz altı derece. Cevap C seçeneği. Haydi yeni sorumuza geçelim bakalım. Bir tane daha üçgenli bir soru çözelim. Aşağıda verilen üçgende D C doğru parçası A C B açısının açıortayıdır. Hemen bakıyorum. D C doğru parçası A C B açısının A C B. Şurası bakın. Bunun neymiş açıortayı? E, sol taraf otuz üç ise o zaman bu tarafta otuz üç olmalı mı? Evet, olmalıdır. Tamam. Burayı da bulduk. Buna göre C D B açısının ölçüsü kaç derecedir? C D B. Yani şurayı mı soruyor bize? Evet, burayı soruyor. Hemen yapalım. Çocuklar öncelikle üçgenin iç açıları toplamı ne dedik? yüz seksen. O zaman şuraya x diyeyim, olur mu? X'in altmış üçün ve otuz üçün toplamı yüz seksen olmaz mı? Olur. X artı altmış üç artı otuz üç ne olacak? yüz seksen. Hemen x'imizi bulabiliriz. X artı doksan altı eşittir yüz seksen. Hemen doksan altıyı karşı tarafa atarım. X eşittir yüz seksen eksi doksan altı olur. on altı nereden geldi? Evet. doksan altı. Sonra x ne olur? seksen dört mü olur? Evet, seksen dört olur. X'imiz seksen dörtmüş. Tamam. Şurayı bulduk. X'i silelim artık. Hiç gerek yok. seksen dört yazalım. Peki. Şimdi size şunu soruyorum. Şöyle olduğunda bu bir doğru açı olmuyor muydu? Böyle bir şey olduğunda. Evet, bu bir doğru açı oluyordu. Doğru açı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. Şimdi şuraya bakın. Şurası bir doğru açı değil mi? Evet, doğru açı. O zaman seksen dört ile soru işaretinin toplamı yüz seksene mi eşit olmalı? Evet. O zaman diyorum ki seksen dört artı soru işareti eşittir yüz seksene. Soru işaretini bulmak için seksen dördü karşı tarafa atıyorum. Soru işareti eşittir yüz seksen eksi seksen dörtten ne gelecek? Soru işareti eşittir doksan altı gelecek.
Cevap D seçeneği olacak. Ve yeni sorumuza geçiyoruz. Yeni sorumuza geçtiğimizde şekilde D, A ve E noktaları doğrusal. Bakın doğrusal. D A B ve B A C ve C A E eş açılardır. Hemen bulalım bunları. D A B açısı D A B şu açı. Sonra B A C, B A C yani şuradaki açımız ve C A E, C A E yani buradaki açımız neymiş? Eş açılardır. Ne demek? Birbirinin aynısı. O zaman burası x ise burası da x, burası da x derece olacak haliyle. Buna göre demiş B A C kaç derecedir? B A C yani x'i mi soruyor? Evet. Çocuklar burası ne dedik? Doğru açı. Doğru açı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. O zaman üç tane x yüz seksene mi eşit? Evet. Tek x'i bulmak için ne yaparım? Her iki tarafı üç ile sadeleştiririm. X eşittir yüz sekseni üçe böldüm altmış. X'imiz altmış derece. Ve dersimizin sonuna geldik çocuklar. Kısa bir konuydu. Sorularımızı da çözdük. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.